Rasyonel Yatırım'dan selamlar. Bu videomuzda QNB Finansbank kiralamayı inceleyeceğiz. Zengin edebilir. Neden derseniz %132 kar, %332 de brüt kar artışı söz konusu ve giderek aktifleri de artıyor. Aktif karlılığı artıyor. Finansal sektörde, yani finansal kiralama leasing sektöründe yer alıyor. Muhasebe üzerine etkisi nedir diye soracak olursanız bunlar muhasebeci işi ama ben daha basitleştirerek anlatayım. Ya bir malı aldınız, diyelim ki bir makine aldınız. Bizim çalıştığımız sanayi firmaları çok yapar bunu. Atıyorum bir tane makine. Bunu almak yerine 10 yıllığına finansal kiralama şirketinden alıyorsunuz. 10 yıllık da kira öder gibi ödüyorsunuz. Sonunda da diyor ki tamam kardeşim 10 yılın sonunda bu makine senindir diyor leasing şirketi ve o makineyi 10 yıl kira öder gibi alıyorsunuz. QNB Leasing de burada leasing mevzuatı hakkında da burada yazıyor zaten. Son dönemde sanayi şirketleri böyle alamadığı için böyle makineyi falan peşin parayla mecbur böyle büyük yatırımlarda kira öder gibi böyle leasing yapmak zorunda kalıyor. İşte kiralarda bir tık yüksek oluyor ama yani bunun karşılığında da arkadaşlar ne oluyor diye sorarsanız tabii ki küçük miktarlarla adım adım önemli bir makine ve ekipman alabiliyorsunuz. Bu da fabrika için önemli. Ben en basit sanayiden örnek verdim. Bu sadece sanayi için geçerli değil. İşte gayrimenkul alımı söz konusu olduğunda da bu ve bunun gibi işte durumlarda kullanılabiliyor. Burada mevzuatı okursunuz. Böyle yasal mevzuatı. Verimli ve karlı bir iş. Öyle olduğu için de giderek bu sektörün daha da canlanacağına inanıyorum ben şahsen. Evet. Tabii ki bunun nakit akışı üzerine de olumlu etkisi olduğunu kısmen söyleyebilirim. İşte burada detayları Wikipedia üzerinden de araştırabilirsiniz. Yani sonuçta leasing kiralama, finansal kiralama sektörü efendim nedir ne değildir bakarsınız arkadaşlar. Ben size önemli case'leri veriyorum. qnbleasing.com.tr'da yatırımcı ilişkileri, bize ulaşın. Zaten kurumsal bir firma, anlatmaya gerek yok. Evet, şimdi buradan artık biz hisseyle ilgili durumlara bir geçelim. Özet raporda bakacak olursak son 5 yılda %479'luk bir artış söz konusu. Yıllıkta ise %50 zarar ettirmiş. Gerçekten hareketleri çok oynak. Neden diye sorarsanız arkadaşlar lot sayısı çok düşük. Zaten bu zamana kadar şu anda 12 milyon lotu var. %0.6'sı halka arz. Yani baktığınızda bir bölünme oldu 2024 Mart ayında ve daha sonra 2024 Aralık ayında tekrar bölündü. Ona rağmen 12 milyona ancak çıktı. Bundan öncesinde 700 binlerde mi neydi lot sayısı? Hafızam beni yanıltmıyorsa. Eskiden beri de takip ettiğim bir hisse. Hani elime fırsat geçmişken beni zengin edebilirdi. Nerede, neden edebilirdi? Ben bu hisseyi mesela 2018'de bile biliyordum. Yani 2018'de alıp şöyle 41 katı satabilirdim. Tabii ki tepeden satamadım diyelim. Şöyle bile satsam 16 katı, 160 katı kar arkadaşlar. Bakınız az önce yanlış söyledim. Böyle bakarsak 2018'den efendim biraz büyüteyim ben size. 2018'den 2024'e kadar 41 bin katı kar oluyor. Yani 410 katı oluyor. Hadi ben diyelim ki bunu yapamadım. Şöyle yaptığımızı düşünelim. Şöyle şu anda bile satsak hani trend negatif ya. Yani 188 katı kar söz konusu arkadaşlar. Yani ben artık diyeceğimi burada diyeyim. Şu anda 2 aylıkta bakıyorum. 2 aylıkta da artık RSI, stokastik RSI yukarı doğru hareket etmek üzere. Şimdi bu şirketin şöyle bir özelliği de var. Birazdan işte dirençlere falan geçeriz. Yani önemli olan işin temelini kavramak. Arkadaşlar bizim Türk şirketlerinde bu sektörde çok fazla bir şirket yok. Yani çok az şirket var borsaya açık. Onu da söyleyeyim. Mesela rakip analizi yaptığınızda İş Finans var. QNB Finans finansal leasing olarak geçiyordu. Buna iptal ettiler. Borsa kodu değişti. Ne oldu? QNB Finans Bank kiralama oldu. Bakın yani FK'sı 98'den 50'ye geriledi. Piyasa değeri bir defter değeri efendim 28'den 13'e düştü. Zaten değeri de %50 düştü hisse senedi. Çünkü niye? Lot sayısı az, açıklık oranı az. Hiçbir fon yok içinde. Hareketleri çok sert. Tahtada QNB baskın bir şekilde %98. Zaten takaslarda biraz da göreceksiniz. Bu yüzdendir ki çok sert hareketleri oluyor. Kısacası bu yüzden önemli bir hisse ve çok sert. Anlatacağım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değil bu arada. Onu da söyleyeyim. Yani çok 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 dikkat edilmesi gereken bir hisse. Kesinlikle çok tehlikeli olduğunu da söyleyeyim o açıdan. Esas faaliyet karı %24. Yani tehlikeli derken şu açıdan, yani zarar etme potansiyeliniz yüksek yani arkadaşlar. Yani kolay bir hisse değil. Esas faaliyet karı %24 artmış. Brüt kar artmış %166. %166 evet. Brüt kar %332 artmış. Net faaliyet karı %137 artmış. Net dönem karı da %132 artmış. Öz kaynaklar %11 artmış. Net kiralama işlemleri %10 artmış. Arkadaşlar ne varsa böyle yukarı doğru gidiyor zaten. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. FK'sı 50. Efendim takibe dönüşüm oranı 1.82. Bu da iyi. Yani her 100 tane müşteriden 1.82'sinin takibe düştüğü anlamına gelir. Bu da iyi analiz yapabildiği anlamına gelir. Yalnız takibe dönüşüm oranı giderek artıyor yani son iki çeyrektir. Bu da ülkemizdeki ekonomik krizin nedeniyle büyük olduğunun bir göstergesi aslında. Ama yine de hani patlamış seviyede major bir krizde değil. Yani kriz, yani bu aşağı düşmek yukarı doğru çıkıyorsa sanayi faaliyetlerinde sanayici bunu ödeyemeyip artık takibe düştüğünün anlamına gelir. Yani genelde sanayiciler çok kullanır leasingi. Kaynak dağılımına baktığınızda yükümlülükler %86, öz kaynaklar %14. Yani borçla büyüyor. Zaten borç verip borçla büyüyen bir şirket. Yani bu işin doğasında bu var zaten. Bu açıdan düşündüğünüzde de katılım endeksine uygun bir hisse olmadığını açık ve net bir şekilde sizlere de söyleyeyim arkadaşlar. Tamam mı? Net bu arada bu valör saatleri değişik. Yani ana pazarda değil bildiğim kadarıyla. Ona da dikkat etmenizde fayda var eğer ilgiliyseniz hisseyle.
Çeyreklik net dönem karında arkadaşlar 163 milyondan 379 milyona çıkmış. Fiili dolaşım oranı 0.60, bunu söyledim. Ödenmiş sermayesi 2 milyar. 2 milyar lot olduğu anlamına denk geliyor bu. 2 milyar lotun 0.6'sına baktığınızda 12 milyonluk bir halka açık hisse olduğu anlamına gelir. Piyasa değeri 71 milyar arkadaşlar. Yani çılgın yani. Gerçekten çok çılgın. Yani bunu da söyleyeyim. Finansal kiralama sektöründe öz kaynak karlılığı son 4 çeyrektir giderek artıyor. %36'lara çıkmış öz kaynak karlılığı. Aktif karlılık 3.25'ten son 4 çeyrektir artıyor. Yani 3.25'ten 4.47'ye çıkmış. Takibe dönüşüm oranı biraz artıyor. O da ülkemizdeki ekonomik krizden. Durumu böyle bu şekilde arkadaşlar. Nakit akım tablosuna bakarsak bakın yani şuradaki zikzakların büyüklüğünü görüyor musunuz? Ve şeye bakın yani her mesela ikinci, üçüncü çeyrekte düşmüş. Daha sonra şu istikrara bakın. 1, 2, 3, 1, 2, 3, şurada üçüncüdeyiz. 3, 4, 5, 6 çeyrek boyunca düzenli bir şekilde artmış. Sonra tekrar düşmüş. Sonra 3 çeyrek artmış. 2 çeyrektir de esas faaliyet konusu ve varlık yükümlülüklerindeki değişim öncesi faaliyet karı 2 çeyrektir düşüyor. Onu söyleyeyim. Esas faaliyet karı gibi düşünebilirsiniz bunu. Zaten öyle. Bu açıdan üzüntü verici ama bununla birlikte şimdi sektörden kaynaklanan alınan faizler ve alınan kar payları açısından baktığımızda şu zikzaklardaki açılan kamaya bakın arkadaşlar. Yani ilk çeyrek genelde bizim borsadaki hisselerin çoğu düşüyor biliyorsunuz. Bakın 5.3 milyardan bahsediyoruz. Şu anda düşmüş hali 1.4 milyar. Bu tekrar bir zikzak yapıp pik yaptığında yani 2025 sonunda çok ciddi karlar elde edebilir ve ona göre de hisse gidebilir. Tabii şöyle bir olay da var. Şirket bilgilerinden de bahsedelim biraz. QNB Finans Bank Anonim Şirketi arkadaşlar sermayedeki payı %99.4. Yani bu şirket Katarlılara ait. Yani sermaye dolaylı yoldan sahip olan gerçek veya tüzel kişi %99.28 Qatar National Park arkadaşlar. Olası bir seçimde ya da ne bileyim işte bir hükümet değişti, araları bozuldu Katarlarla bizimkilerin zannetmiyorum ama bu ülke politikasından dolayı biraz da bizim Katar'la aramız iyi açıkçası. Çünkü orada bir stratejik Hürmüz Boğazı ve Arap Yarımadası'na hükmetme olayı var. Benim bildiğim kadarıyla siyasi konjonktürde hükümet değişse bile bizim Katarlarla olan ilişkilerimizin devam edeceğini düşünüyorum. Devam edeceğini düşünüyorum ben şahsen. Ama baktınız ki belki adam şirketi sattı, efendim gitti başka biri aldı. Tekrardan bir yukarı ivmelenme söz konusu. Çünkü karlı bir şirket. Onu da söyleyelim. Bu şirketin bağlı ortaklıklarından QNB Yatırım menkul değerlerin %0.2'sine sahipmiş. Bu da yakında belki arz olabilir borsaya, onu da söyleyeyim.
QNB Factoring Anonim Şirketi 0,0. Yani böyle çok böyle %10 ve üstü böyle dişe dokunur bir ortaklığı yok alt şirketlerinde, onu söyleyeyim. QNB Finans Bank'ın da bir şirketi, onu da söyleyelim. Başka burada analiz tavsiyelerinden bir şey yok. Zaten çok dar bir tahta. Nakit akım tablosunu anlattık. Rakip analizini anlattık. Şimdi buradan fon pozisyonlarına bakalım. Hiçbir fon almamış. Çünkü zaten kendi kağıdına QNB'de almasının bir anlamı yok çok fazla. Takaslarına baktığımızda QNB yatırım %98'de zirvede ve 415'ten pardon yanlış söylüyorum. 415 milyondan 831 milyona çıkartmış burada varlığını arkadaşlar. İş yatırıma bakarsak da aynı şekilde hiç üslubunu bozmadan burada oturuyor. 0.27'lik bir takası var İş Bankası'nın. Mal çok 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 toplu. Yani QNB'ye bağlı her şey. İsterse götürür, isterse bırakır, yerle bir eder. Hiç belli olmaz. Bireysel yatırımcı sayısı yani 0.88'den 1.42'lere çıkmış. Kurumsal yatırımcı da zaten QNB'nin kendinin kağıdı. Yani %99'dan biraz düşmüş. Yani zaten kağıtta düşüyor. Ama yani böyle üzmeyecek miktarlarla düşünülebilir mi? Belki olabilir arkadaşlar. Yani açıkçası bana asıl heyecan veren şey ne biliyor musunuz arkadaşlar? Az önce gösterdim. Nakit akım tablosunda gösterdim. Esas faaliyet karında böyle bir artan kama var. Efendim alınan faizler, kar payları, kiralama gelirlerinde de böyle bir çılgın bir artış var. Bu kama beni heyecanlandırıyor. İşin bir başka tarafını da, bir başka boyutunu da göstereyim size. Rasyo analiz tablosunda baktığımızda aktif karlılık bakın arkadaşlar 2019'dan bu zamana kadar 0.82'den 4.47'ye çıkmış. Kaç katı gitmiş bakın görüyor musunuz? Öz kaynak karlılığı da aynı şekilde 6'lardan 36'lara çıkmış. Bir dönem hatta 40'ları bulmuş. Disiplin yani, tamam mı? Disiplinli bir hisse. Onu söyleyeyim. 0.03'ten hisse başına kar 0.03 TL'den bakın 2019 3. çeyrek 0.03'ten 0.71'e çıkmış arkadaşlar. Yani bir hesaplayalım. 0.0 en son neydi? 0.07 idi değil mi arkadaşlar? 71 0.71 bölü 0.03 diyelim. Tam 23.6 katı hisse başına karı artmış. Tabii ki hisseye yansıması çok daha fazla. Yani 180-400 katlarına kadar çıkması söz konusu. Yani bu açıdan da önemli. İstikrar o biçim. Net karlılık yıllıklandırılmış da 52 milyondan bakınız görüyorsunuz 1.4 milyara çıkmış net kar yıllıklandırılmış olarak baktığımızda. Yani bu da çılgınca bir artış. Bence Birazdan tekniğe de geçeceğiz. O açıdan da düşündüğümüzde bir patlama, bir dumping söz konusu olabilir. Şimdi tekniklere bakalım. Tabii ki mal toplu, yani yabancıyı sokmazlar. Ama atıyorum yani 2 liralık, 5 liralık, 10 liralık, 20 liralık, en fazla 50 lira bile çok ya da yani hani üzmeyecek miktarda aldın, 10 katı yaptı, 10x yaptı, zengin edebilir mesela. 20 lira koydun, sallıyorum şu anda. Tabii ki bir yatırım tavsiyesi değil, hayal kuruyoruz yani. Ben gittim 20 bin liralık aldım, 20 bin çarpı işte bu şirketi kuran da bu arada QNB'yi Hüsnü Özyeğin. Hüsnü Özyeğin'in ortaklarından biri oğlunu alıyor bu hisseden ve yıllar sonra 40 katı yapıyor dolar bazlı. İlk kuruluşundan QNB'nin Katarlılara satışına kadar. Adam yani 40 bin dolarlık mı ne almış? Milyon dolarlar yapıyor parası. Çocuğuna Amerika'da iş kuruyor yani. Tabii şimdi biz daha minimal bir hayal kuruyoruz. 20 bin çarpı 40 katı gitti diyelim. Al sana 800 bin kardeşim yani. Yani 1 milyona yakın para. Zengin edebilir mi? Bir tık zengin edebilir. Yani göreceli bir kavram yani. Ya da 100 binlik aldın. İşte adamlar seni kovamadı tahtadan. Gitti çarpı 40 oldu. Al sana 4 milyon. Zengin etti mi? Yani kısmen yani Türkiye şartlarına göre 4 milyona bir ev alınabilir yani Anadolu'dan ya da işte Marmara bölgesinin çeşitli yerlerinden var mı? Ev var. Ha, mükemmel değil ama ev mi? Ev mesela en basit mesela. Bu yani hikaye bu. Şimdi günlükte bakalım. Günlükte trendin negatif olduğunu görüyorsunuz. 39 lirada bir direnç var. Önemli bir direnç. Aşağıda destek 24 lira arkadaşlar. Yani burada günlük düşünmemek lazım. Günlük düşünen burada zaten hatayı yapar. Bu tip hisselerin hareketi çok sert olur. Düşerken küçük küçük alıp şans denemek. Yani hani biraz zar atmak gibi bile oluyor bu yani. Onu da söyleyeyim. Çok çok zararlı şeydi yani. Hani tehlikeli. Riski çok büyük. Tehlikeli değil mi de riski çok büyük yani. 6 günlükte baktığımızda trendin negatif olduğunu yine görüyorsunuz mesela. Ya da daha minimal düşünelim mesela zengin etmekten ziyade para kazanmakla ilgili bir derdimiz olsun. Şurada trend başlamış bakın 6 günlükte. Bakın zirvesi 13 kat olmuş sadece 101 günde, yani 3 ayda. Ben trendi bozduğumda sattım diyelim ki 153 günde 6 aydan daha kısa bir zamanda 6 katı kar ana parayla beraber 7 katından fazla kar elde etmiş olurdum. Trend takibi yaparak bile. Yani şimdi benzer durumda 6 günlükte trend pozitif olursa, bozmazsa kovalamak gerekebilir. Yani tabii ki yatırım tavsiyesi de değil anlattığım hiçbir şey, onu da söyleyeyim. Bu arada stokastik RSI MACD, pardon yanlış söyledim arkadaşlar. MACD burada mavi kırmızıyı yavaş yavaş kesmek istiyor. Burada da yeşil yeşil küçük küçük sütunları atmaya başladığında aynı burası gibi olacak. Bakın yani trend 2023'ten bakın yani şu 6 aydan kısa bir zamanda 6 katı gitmiş demiştim ya, yani ana parayla beraber 7 katı öyle olmuştu. Benzer bir durum olursa Yani yine ciddi bir şekilde kar edebilir. Koyduğunuz paraya göre zengin bile edebilir. Bu videonun konusu da buydu. Hepsi ve daha fazlası için Rasyonel Yatırım mutlaka takip edip videolarımızı beğenmeyi, daha sonra hype tuşuna basmanızı istiyoruz. Bunlar bedava olan şeyler, ücretsiz şeyler. Ve daha sonrasında daha kaliteli içerikler üretme şansım olacak sizler için. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, huzurlar diliyorum hepinize.